İşte cevizin sağlığa başlıca faydaları ve onu nasıl tüketebileceğinize dair bilgiler. Cevizin sağlığa faydaları. Ceviz, özellikle içerdiği omega eksi üç yağ asitleri, A L A, E, antioksidanlar ve lif sayesinde birçok olumlu etkiye sahiptir. Kalp ve damar sağlığını destekler. Yüksek oranda omega eksi üç yağ asitleri içerir. Bu da kötü kolesterolü, L D L düşürerek ve damar sağlığını koruyarak kalp hastalığı ve felç riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Beyin fonksiyonlarını güçlendirir. Beyin sağlığını korur ve hafızayı güçlendirme etkisine sahiptir. Antioksidanlar ve sağlıklı yağlar sayesinde beyindeki iltihaplanmayı ve oksidatif hasarı azaltabilir. Antioksidan deposu, E vitamini, melatonin ve polifenoller gibi güçlü antioksidanlar içerir. Bu sayede vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve yaşlanma etkilerini yavaşlatabilir. Bağırsak sağlığına katkıda bulunur. Lif içeriği sayesinde sindirimi düzenler ve bağırsak mikrobiyomunu, sindirim sistemindeki faydalı mikroorganizmalar olumlu etkileyerek bağırsak sağlığını destekler. İltihabı azaltır. Enflamasyon. İçerdiği bileşenler sayesinde kalp hastalıkları, Alzheimer ve diyabet gibi birçok kronik hastalığın altında yatan iltihabı, enflamasyonu azaltmaya yardımcı olabilir. Kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Tip iki diyabet riskini düşürmeye ve insülin duyarlılığını artırmaya destek olabilir. Uyku kalitesini iyileştirir. İçerdiği triptofan sayesinde uyku sorunlarının çözümüne yardımcı olabilir. Cevizi nasıl tüketebiliriz? Cevizi günlük beslenmenize dahil etmenin birçok lezzetli ve pratik yolu vardır. Atıştırmalık olarak çiğ tüketmek en yaygın ve sağlıklı tüketim şeklidir. Aç karnına veya ara öğün olarak tek başına yiyebilirsiniz. Islatarak tüketmek. Bazı kaynaklar cevizi bir gece suda bekletip sabah tüketmenin sindirilebilirliğini artırdığını ve besin emilimini desteklediğini belirtmektedir. Kahvaltılarda yoğurt ve yulafla sabah kahvaltılık gevreğinizin, yulaf ezmenizin veya yoğurdunuzun üzerine doğrayarak veya bütün olarak ekleyebilirsiniz. Ceviz suyu. Akşamdan bir bardak ılık suya bütün bir ceviz koyup sabah aç karnına suyu içip cevizi yiyebilirsiniz. Yemek ve salatalarda. Salatalara eklemek, yeşil salatalarınıza veya meyve salatalarınıza kıyılmış ceviz ekleyerek lezzet ve besin değerini artırın. Soslar. Cevizli pesto sos veya farklı soslar hazırlayabilirsiniz. Ana yemek garnitürü. Özellikle balık veya tavuk yemeklerinin yanında garnitür olarak kullanabilirsiniz. Tatlı ve hamur işlerinde. Kek, kurabiye, brownie veya geleneksel Türk tatlıları, baklava, kadayıf gibi tariflere ekleyebilirsiniz. Ancak bu şekilde tüketimde şeker ve yağ oranına dikkat etmek önemlidir. Diğer ürünleri, ceviz yağı, salata soslarında veya yemeklerde kullanabilirsiniz. Ceviz unu, glutensiz unlu mamuller yapımında kullanabilirsiniz. Günlük tüketim miktarı.